La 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 la. Hey, bu da ne böyle? Gidip bizimkilere haber vereyim. Ne gördün baykuş kız? Bak bunu gördüm. İçinde beyaz bir şey var. Tehlikeli olabilir. Hey, bu da ne böyle? Dondurmaya benziyor. Canım da nasıl dondurma çekti. Bir tadına bakayım en iyisi. Hayır kertenkele çocuk, sakın tadına bakma. Tehlikeli bir şeye benziyor. Görmüyor musun etraftaki işaretleri? Sadece tadına bakacağım. Hepsini yemeyeceğim baykuş kız. Iy, iy. <coughs> İğrençmiş bunun tadı. Iy. Galiba kusacağım.
Hey, şuna da bakın, birileri tuzağıma düşmüş. <laughs>
Kertenkele çocuk nerede kaldı acaba? Gidip bir bakayım. İyi mi acaba? Olamaz kertenkele çocuk. Ne oldu sana böyle? Baykuş kız, o dondurma sandığım şeyi yedim diye oldu galiba. Yardım et bana lütfen. Seni nasıl eski haline dönüştüreceğim kertenkele çocuk? Çok komik gözüküyorsun. Baykuş kız lütfen kurtar beni. Ellerimi ve ayaklarımı geri istiyorum. Tamam merak etme, seni kurtaracağım. Gidip kedi çocuktan yardım isteyeyim.
Üzgünüm baykuş kız, kurtaramayacaksın. <laughs> Tuzağıma düştünüz artık. <laughs> Şimdi kedi çocuğa da yediririm onu. Gel bakalım benim güzel tuzağım. Seni kedi çocuğa da götürelim. Ay. Olamaz. Yanlışlıkla ağzıma girdi. <coughs> Ay. Olamaz. Ben de dönüşeceğim şimdi.
Romeo, ne oldu sana? İyi misin sen?
Olamaz. Of ya of. Ben kendi tuzağıma düştüm. Şimdi ne yapacağım? Of.
<laughs> Romeo, kendi tuzağına düşmüşsün. <laughs>
Of, şimdi bizi birinin kurtarmasını bekleyeceğiz.
Kedi çocuktan yardım isteyelim bence. Kedi çocuk! Kedi çocuk bize yardım et.
Bence ay kızından yardım isteyelim. Kedi çocuk nasıl dönüştürecek bizi eski halimize? Ay kızı, ay kızı yardım et.
Of ya, benim çok uykum geldi. Kedi çocuk gelince beni uyandırın, beni de kurtarsın, tamam mı? Şimdi yatıyorum. Hey Romeo, ne oldu sana böyle? Sen mi yardım istedin?
Evet kedi çocuk. Şu önünde gördüğün şeyin tadına bir bakarsan ben iyileşirim.
Bu mu? Dondurma mı bu? Ne bu?
Hadi ondan birazcık ye. O zaman ben de iyileşirim böylece.
Emin misin Romeo? Tuzak değil değil mi bu?
Hayır kedi çocuk, merak etme. Hadi ye.
Tamam. Iy, iy, Romeo, tadı iğrençmiş bunun. Romeo, ne oldu bana böyle? Hepsi senin suçun. Bana bunu yememi söyledin. Sonra buna dönüştüm.
<laughs> Baykuş kız ve kertenkele çocuğu kurtarma diye sana tuzak kurdum. <laughs> Şimdi ay kızı gelip beni kurtaracak ve ben gideceğim. Ama siz burada kalacaksınız. <laughs>
Hey Romeo, ne oldu size böyle? <laughs> Çok komik gözüküyorsunuz. Neyse, burada bekleyin, sizi kurtaracağım şimdi. Hazır mısınız? Sizi kurtaracağım şimdi. Önce
Heh, sonunda eski halime geldim. Ay kızı, pijama askerleri kurtarma sakın.
Ne? Pijamaskelileri kurtarmayayım mı? Neden ki Romeo?
Hayır ay kızı, ne yaptın sen? Kedi çocuğu kurtardın. Hemen kaçmam gerek. Çünkü kedi çocuğu tuzağa ben düşürmüştüm. Şimdi beni yakalar. Ay, hiçbir yere saklanmalıyım hemen. Şuraya saklanayım bari. Burada beni bulamaz.
Çıkarıyorum Romeo kedi çocuğu. Nerede o Romeo? Romeo neredesin? Seni yakalayacağım. Çok kızgınım sana. Hadi kedi çocuk beni de kurtarın. Boş ver Romeo'yu. Tamam kertenkele çocuk. Seni de kurtarıyorum, merak etme. Hey Romeo, işte buradasın. Gel bakalım benimle.
Aa, kedi çocuk hayır, bırak beni.
Hey kertenkele çocuk, iyileşmişsin. Beni de çıkartsanıza. Aa baykuş kız, seni unutmuştum. İyi ki haber verdin. Gel çıkarayım seni de. Teşekkürler kertenkele çocuk. Bir şey değil baykuş kız.
Hey kedi çocuk, bırak peşimi. Gel buraya Romeo. Şuraya çıkarsam beni yakalayamaz. Hey sen de kimsin böyle? Aa ay kızı.
Hadi beni uçarak kedi çocuktan kaçır. Tamam Romeo, hadi buraya gel, seni uçurayım.
Ay çok yüksek. Aa. Aa.
Hey Romeo, yakaladım seni işte.
Ay kedi çocuk. Özür dilerim, beni affet.
Tamam Romeo, seni affederim ama beni tuzağa düşürdüğün için suçlusun. Onun için birazcık tuzağın içinde beklesen ödeşiriz. Ben de seni affederim. Dayan Romeo, seni kurtaracağım.
Aferin ay kızı.
Merak etme Romeo, seni kurtaracağım.
Aferin sana ay kızı, çok iyi iş başardın. Hadi gidelim buradan. Hadi uçurarak götür bizi.
Hayır, Romeo'yu kaçırmış ay kızı. Ay kızı sen de suçlusun, seni de yakalayacağım şimdi. Gel Romeo, evimin yanındaki bu yüksek yerde beklersen kedi çocuk seni yakalayamaz. Ben de gidip kendi yatağıma yatayım. Çok yorulmuştum. Hey, demek buraya geldiniz. Buraya geleceğinizi tahmin etmiştim. Romeo çok yüksekte, onu yakalayamam. Ama ay kızı Romeo'yu kurtardığı için ona da çok kızgınım. Onun için onu yakalayacağım. Gel bakalım ay kızı. Hey kedi çocuk, ne oluyor? Bırak beni. Romeo'yu kaçırdığın için suçlusun. Tamamdır, ay kızını yakaladım. Şimdi sıra Romeo'da.
Kedi çocuk, sen uçamıyorsun, yakalayamazsın ki beni.
Uçamıyor olabilirim Romeo ama zıplayabiliyorum. Bekle burada sen.
Eyvah, merdiven getirirse beni yakalar. Ne yapacağım, ne yapacağım? İnip kaçayım en iyisi. Ay tamam. Ah, ah, olamaz. Ayağım çok acıdı. Kalkamayacağım galiba.
Geldim Romeo. Şimdi seni yakalayacağım. Ay, şimdi seni yakalayacağım Romeo. Dikkatli olmalıyım. Bu çatı çok kaygan gözüküyor. Aa! Aa, kafamı vurdum. Çok acıdı. Oh. Romeo, sana kızgınlığım daha da arttı. Yakalayacağım seni işte. Ay, dikkatli olmalıyım burada. Aa, kayıyordum az kalsın. Aa! Bu sefer yakalayacağım. Süper kedi hızı. Hey, Romeo gitmiş. Aa, Romeo orada. Hey Romeo, iyi misin sen? Kedi çocuk, çatıdan düştüm. Lütfen bana yardım et. İyi misin Romeo? Bir yerine bir şey oldu mu? Az önce ben de düştüm. Kafam çok acıdı.
Aa, kedi çocuk, benim ayağım çok acıdı.
Tamam Romeo, merak etme, seni hastaneye götüreceğim. Tamam, seni yakalamayacağım, affettim, ayağın acıyor diye. Gel şimdi seni hastaneye götüreyim. Kedi çocuk, beni burada unuttun. Havasız kalacağım şimdi. Ay ay kız, özür dilerim. Hemen çıkarıyorum seni de. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Romeo'yu şimdi hastaneye götüreceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.